Ee, AYDINPOST yetkililerine teşekkür ediyorum bu yaptığı çalışmalardan dolayı. Tabii çalışmanın hedefi varması çok önemli. Önümüzdeki günlerde bu hedefin nasıl varacağını, nasıl gideceğini de e, bizler şahit olacağız. Bizim Efeler Mahallesi ile ilgili problem, ben Efeler Mahallesi'nde doğma büyüme olduğum için e, birçok alanda karış karış biliyorum. Örneğin Kapalı Pazar Yeri konusu geçti. Mevlana Caddesi üzerinde bir belediye ait bir yerimiz var. Burası yapılabilir, vatandaş hizmet verilebilir. Ama bunu yapacak bir irade ihtiyaç var. Şu anda o irade var mı yok mu? Bu da önemli. Bir diğer husus, Aydın Belediyesi çarşımızda park yapıyor. Büyük park Atatürk Meydanı'nda. Efendim e, turistik parkı sahibinden değiştiriyor. Menderes Parkı değiştiriyor. Ama yıllardır mahallemizde duran Efeler Çay Bahçesi'ni atıl tutuyor. Yani tabiri caizse bu ne periz, bu ne lahana turşusu diyebiliriz. Öncelikle bizim mahallemizde halkımızın, ailelerin oturup kalkabileceği düzenli bir yerin olması lazım. Efeler Çay Bahçesi eski konumu iyi olmamasına rağmen birçok aileyi barındırabiliyordu. Ee, belediyemizden bu konuda hasreten e, dikkatli olmasını istiyoruz. Bir diğer hususumuz muhtarlık konağı dediğimiz konağımız var ama şu anda atıl duruyor. Yani bunlar yapılmış tesisler atıl durması bize fayda getirmez, zarar getiriyor. Birçok gariban arkadaşımız var. Yerine göre orada sünnet cemiyeti gibi veyahut da e, kınalık gibi cemiyetler yapabilir. Bu bir hizmettir. Ama hizmet yarışına da e, belediye başkanımızın ve belediye kadrolarının katılmasını istiyoruz. Sokakta şu anda görüyorum ben. Geziyorum, çok şikayet eden arkadaşlarımız var. Ama kendi kendime soruyorum. Bu belediye başkanlığını, bu belediye kadrolarını siz seçtiniz, niçin şikayet ediyorsunuz? Şikayet edecektiniz, niçin seçtiniz? Tabii önümüzdeki süreçte vatandaşımız buna kendisine empati yaparak bunu değerlendirecek. Bu değerlendirmenin sonucunda da mutlaka olumlu bir karar verecektir. Çünkü Türkiye'de şu ana kadar en büyük hakem bizim milletimizdir. Ben bu konuda milletimizin sağduyusuna güveniyorum. Bir diğer konu da AK Parti teşkilatı ve AK Parti kadrolarına seslenmek istiyorum. Bu konuda hizmette sizler de faydaya girin, destek verin veyahut da öneriler sunun veya Aydın'la ilgili yapabileceğimiz neler varsa bu konuda sahaya inin, vatandaşla beraber olun. Bu konuda da teşkilattaki arkadaşlara sesleniyorum. Problem çok. Bilmiyorum başka konuşacak arkadaşımız var mı? Ee, görüyorsunuz şu anda yollar yapıldı. Biraz önce Yılmaz Bey bahsetti yollarla ilgili. Yapılmış olmasına rağmen yapılan yollarda şu anda arabaların girip çıkması, gezmesi çok problemli. Yani her taraf tümsekli, inişli çıkışlı. Yani ben şahsi olarak arabalarımla oralara girip gezme itina, imtina gösteriyorum.
İzmir yolu ile ilgili bazı çalışmalar oldu. Devletimiz otobanla ilgili çalışmalar sonucunda büyük araçlar kaldırdı. Bakın belediyenin burada güzel bir hizmet oldu. Yerini beğenmesek bile garajımızın yapılması buradaki büyük vasıtaların kalkmasını sağladı. Bu bir hafiflemedir bizim mahallemiz için. Ama bu yeterli değildir. Daha tedbirler alınması gerekiyor. Ee, yolun üst kısımlarında, yani İzmir asfaltının üstündeki alanlarda hala daha altyapının eksik olduğu, su baskınlarının olduğu, bazı evlere girilemediğinin tespitini yapıyoruz. Bu konuda belediyemizden çalışmalarını ve hızlandırmasını istiyoruz. Önümüzde bahar mevsimi, sonbahar mevsimi başladı, kış geliyor, yağmurlar başlayacak.